Kaç ekran olacak?
Tamam ama o kadar çok. Evet. Nereye gidiyorsun kızım?
Şimdi kaplana.
Kime?
Kaplan anneme.
Kaplan annene mi?
Hı hı.
Annen kaplan mı ya senin?
Evet.
Hmm.
Kaplan anneme gideceğim. Dur.
Tamam. Ne yapacaksın orada?
Önce bu da.
Hı?
Ulan bu kim ya? Çok tabii.
Ne oldu? Ha?
He, araba gidiyor.
Ha, araba mı gidiyormuş?
He, biz gitmiyoruz. Araba gidiyor.
Sen ne zannettin, biz mi <laughs> gidiyoruz zannettin?
He. Öbür araba gidiyor. He.
Sen ne zannettin, biz mi gidiyoruz zannettin?
He. <laughs> Başkası gidiyormuş.
Ha?
Başkası gidiyormuş ben de. Biz gidiyoruz sandım ya.
Başkası gidiyor ha?
He, bu kimin?
Onu bırak orada.
Bu ne?
O bizim işte arabamızda duruyor böyle, arabamızı korusun diye tutuyoruz. Tamam.
Aç da bakayım.
Yok bakma bence, bırak, başka oynayacak şey yok mu kızım?
Onun içinde var.
Ver. Kur'an var onun içinde. Tamam.
Kur'an.
Hı.
Benim Kur'an'ımı takayım mı?
Bu sana göre değil. Sen arabanı kullan hadi.
Tamam. Annem anne.
Nereye gidiyoruz?
Buraya baş.
Yok ona basma, sonra el freni kaldırırsın.
Tamam. El. Bu kim?
Ne oldu?
He.
Ne oldu?
Doldu. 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 Doldu doldu. Değil mi?
Evet.
Doldu doldu. Biz gidemeyeceğiz.
Gideriz ya.
O zaman buradan geçmiştik.
Biz geçer gideriz. Sıkıntı olmaz değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ben şey yapıyorum. Şimdi gideceğim.
Nereye gidiyoruz kızım?
Gidiyorum. Anneme.
Anneye gidiyorsun.
Kaplan anneme.
Kaplan mı annen senin?
Evet.
Hmm. Dikkatli kullan olur mu?
Tamam.
Sen dikkatli kullan ki ben de rahat rahat uyuyayım. Olur mu?
Hı hı.
Ben şimdi uyuyacağım burada. Tamam.
Hı hı.
Biz gidince haber ver bana.
Tamam.
Camı aç.
Camımı açayım.
Hı hı.
Açık değil mi camın?
Camı aç.
Açayım.
Biraz daha aç. Benim camım biraz daha.
Burayı açayım, sana çok rüzgar gelmesin, tamam?
Tamam.
Onun için.
Zaten geliyor bana.
İyiymiş. Bize maskeleri versene. Arkadaydı bak.
Oyuna devam edelim. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi pastayı çıkartıyorum.
Ne yaptın sen? Arabada pastada mı yapıyorsun ya?
Evet.
Ne yaptın oraları, o peçeteleri de tıkmışsın oraya. Şu peçeteler ne?
Bu peçeteye bunun ait değil.
Dur onu bırak, onu bırak. Onunla oynama, bu oyuncak değil. Tamam.
<laughs> Tişört bu.
Evet. Hı.
Olur mu?
Bu peçeteler neydi kızım?
Bunlar sahip değil bunun.
Neyi?
Sahip diye.
Hmm.
Bunun içinde bir şey kalmamış.
Evet, bitmiş. O artık senin oyuncağın olmuş.
Evet.
Değil mi?
Ama cam. Cam olduğu için kullanmıyoruz.
Aferin sana.
Değil mi?
Onu gidip çöpe atalım.
Evet.
Değil mi?
He. Arabadan alamıyoruz çünkü bu da kalması gerek.
Peki o para oyuncak değil ki. Neden onu aldın?
İşte çünkü buna tuş dökeyim şu anda. Ana, tamam şu an freni açacağım ben, tamam mı?
Hı?
Bunu kullanayım.
Bırak onu, öyle şeyleri alma kızım, bırak.
Bu açalım buradan. Bu ne? İki tane şey varmış.
Ha, o da bitmiş, onu da çöpe atalım değil mi?
Neyse bu. O zaman bunu da benim olsun.
O bitmiş, onu da çöpe atalım.
Tamam. Hı. Ay çok kötü koktu. Kokla be.
Bakayım.
Kötü kokuyor bu.
Yok, kötü kokmuyor. Güzel.
Bunu kokla.
Güzel ama bitmiş.
He. Güzel kokuyor mu? Bitmiş değil mi?
Hı hı.
Bunu aç. Bir şarkı aç bir telefondan bir. Bundan şarkı aç. Hadi. Ana böyle.
Bekle kızım.
Bundan.
Tamam. Şimdi açacağız şarkımızı.
Tamam.
Sen şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Şimdi pastayı yaptım koydum.
Hani pastan nerede ya? Hiç bana vermedin pastadan.
Vereceğim. Dur bunu versene be.
Neyi, bunu mu?
Bunu.
Bunu mu?
Hayır. Bu değil.
Neyi? Bunu.
Telefonla bunu.
Al bunu.
Telefon da var.
Al telefonda.
Koyayım telefonu. Tamam mı? Ama payaya açılıyor için. Buraya koyacağım. Ama bu ya.
<laughs>
Ay hırkası nerede?
Tamam.
Tamam. Ben hiç oturamıyorum. Şarjı. Ay, oturdum. Aa, baba bunu yatakta bir yapma. Yapma.
Düzelteyim mi?
Hı hı. Düşer. Düşer. Yatakta bakayım.
<clears throat> Oldu mu?
Oldu. Nerede? Krem nerede?
Neyin nerede?
Krem.
Neyi?
He, elimdeymiş ya.
<laughs> Kremin mi?
Krem.
<laughs>
Krem diyorum ama şey elimde.
O krem miydi, pasta mıydı?
Pasta da.
Ha, sen krem dedin ya hani, ben dedim acaba krem mi yaptın sen bize?
He. Ya ben krem yapmadım, pasta yaptım ya.
Aa,
Niye sandın?
tamam, bir şey zannetmedim ya. Çok güzel yapıyorsun da hiç bize ikram etmedin ha.
Edeceğim de bekle. Bu adam beklemez ki.
Hı, tamam <laughs> beklerim.
Hı. Bu adam bekler ki.
<laughs> Ne yapıyorsun onları?
Bu şiş bunu.
Ama onları parçalayıp arabayı kirleteceksin şimdi.
Hı.
Parçalama bence kızım. Tamam. Parçalama, tamam, yeter o kadar. Yeter.
Bu mı gidiyor?
Sen mi çalışıyordun?
Ya.
Emin misin?
He evet, başkası gidiyor.
Başkası mı gidiyor?
Ya başkası gidiyor.
Biz gitmiyor muyuz?
Gerçekten başkası gidiyor.
Yoksa sen mi çalıştırdın?
Ya başkası gidiyor.
Bak doğruyu söyle bana.
He.
<laughs> Doğruyu söyle. Sen mi çalıştırdın, başkası mı gidiyor?
Ya bak başkası gitti.
Ha tamam, evet.
Ben de şöyle. Bu burada dur. Sen bir bakmasın, doğum günü yapayım.
Şu arka tarafta bir tane
Açsana bir şaka yapacağım. Yo almayayım. Çünkü giderken canım çeker ya hani. Değil mi?
Hı hı.
Bunu da katayım. Çık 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 çık. Şimdi çık çık çık. Ay ya bu tuştu ya. Tuş katmış. Bu ne biliyor musun? Çap çak. Çak çak.
Bu senin elindeki ne niye kullandı? Kullanmıyor senin elindeki ne?
Hangisini?
Biliyor musun?
Neyi?
Böyle şey var ya, yakıyor.
Anahtarı mı? Hı.
Hem yakıyor pastayı.
Hı hı.
Heh, bunu niye kullanmıyor?
Çakmağı.
Heh, bunu niye kullanmıyor biliyor musun?
Neden kullanmıyoruz?
Çünkü elimizi yakar, acıtır.
Evet, çakmakla oynamak.
Yasak.
Evet. Çünkü bir yerimizi yakabiliriz, değil mi?
Evet.
Sonra her yeri de yakabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Şu anda anne baba kullanıyor.
Tabii. Kontrollü kim kullanabiliyorsa o kullanabiliyor, değil mi?
Evet. Kontrolü siz dikkat ediyorsunuz. İyi ki doğdun baba.
Ay çok iyisin. Çok mutlu oldum. Bana ne yaptın? Pasta mı hazırladın kızım?
Evet.
Doğum günü pastası mı yaptın bana?
Evet.
Hem de kremli mi?
Evet.
Kremli pastayı da ben çok severim.
Şimdi çak.
Şarkı mı açayım?
Kaçak bıçak yok çünkü bu elim sıkış. Kağıt bıçak olsun değil mi?
Hmm. Hı hı.
Çünkü al bakayım ye. Ye.
Çok teşekkür ederim ya. Bu pastayı gerçekten hayatımda aldığım en güzel doğum günü pastası. Çok iyisin, çok tatlısın. Ne güzel pasta yaptın bana.
Şimdi gidiyoruz ya hadi.
Dur bir yiyeyim. Çok güzel.
Tamam mı? He başka şarkı. Açsana şarkıyı. Şarkı aç.
Şarkı mı açalım?
<laughs>
Tamam. Eğlenmek mi istiyorsun?
Evet. Şarkı aç hadi.
Tamam, açıyorum şimdi.